Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Among Us nasıl indirilir onu göstereceğiz. Arkadaşlar, benim açıklamalar kısmında verdiğim linkten buraya gelebilirsiniz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi buradan dosyayı indir diyoruz. Burayı kapatalım. Buradan iniyor arkadaşlar. Bu indikten sonra bunu kapat diyelim. Dur ya, dosya nereye gitti? Dosyalar kısmındadır o da. Dosya nereye gidecek? Dosyalar kısmına gidecek. Evet arkadaşlar, geldim. Dosyayı tekrar indirdim. Diğerini silerim. Şimdi bunu masaüste bir götürelim, masa üstüne. Aynen. Gitsin bir bu. Tamam, gitti. Şimdi artık Google'da bir işimiz kalmadı. Şunu da kapatalım. Aynen. Şimdi arkadaşlar, bunu açıyoruz. Tamam mı? Ya ben indirmiştim bunu. Sonra full screen'den çıkardım. Arkadaşlar, siz de Among Us'ın ayarlarını full screen'den çıkarırsanız böyle olur. Şimdi bunu da böyle götürelim. Fark etmez, isterseniz bunun içinden de açıp şey yapabilirsiniz. Bunun içinden de açıp Among Us'a tıklayabiliyorsunuz. Ben böyle yapmak istedim. Şimdi bunu kapatalım. Şimdi bununla bir işimiz kalmadı. Silelim arkadaşlar bunu. Aynen. Şimdi buraya tıklıyoruz. Tıkladık ya arkadaşlar, bakın burada Among Us yazıyor. Ben hep böyle dosyanın içine girip böyle Among Us'ı tıklayıp oynamak istemiyorum derseniz şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Tıklayıp buna kısa yol oluştur. Sonra arkadaşlar, buradaki kısa yolu alıp buraya atabilirsiniz. Buna tıklayınca da Among Us açılacaktır. Ama benim işte full screen'den çıkarttığım için Among Us ya şey çıkıyor. Bakın şimdi göstereyim. Bakın arkadaşlar, böyle oluyor, anladınız mı? Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Allah. İşte arkadaşlar, böyle oluyor yani. Ama sizde böyle olmayacaktır. Sizde düzgün olacaktır. Ben bunun ayarını bir şeyini elledim. Olmazsa tekrardan yaparım.
Videom bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize ize bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Allah, şuradan kapatalım. Hoşçakalın. Bay bay.